İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Uzun zamandır ilk defa güler yüzle bir program açmayı deniyorum. Çünkü bugün tarihi bir gün yaşandı. Birinci Dünya Savaşı'nda sonra bozulan Orta Doğu dostluğu ilk defa dostluk şarkılarıyla gündeme geldi. Ee, Suriye ile olan bugünkü toplantılar gerçekten e, çok duygulandırıcı ve umut vericiydi. Bu arada e, Suriye ile Suriye'nin geleceğine dair ve Türkiye'deki birlikteliklerine dair ve de ortak yeni dünyalara dair çok güzel mesajlar verildi. Ee, biz bugün gene Suriye topraklarında dolaş, dolaşacağız ama bu sefer sanki yeni Orta Doğu'nun, sanki resetlenen dünyanın Orta Doğu'daki yeni izlenimlerini anlamaya çalışacağız. Evet, programa girelim ve bu güzel e, dakikaları birlikte yaşayalım.
Evet sayın seyirciler, e, Suriye'de ne işimiz var, Libya'da ne işimiz var diyen Türkiye, e, Türkiye'ye alerjisi olan insanlar için hakikaten kötü günler yaşıyoruz. E, Türkiye bölgede ve dünyada etkisini ciddi olarak hissettirmeye başladı. Bunu Amerikan Başkanı bile itiraf etti. E, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan şu an Suriye'de, Şam'da Emevi Camii'ne gidip namaz kılması bekleniyor. Fakat ondan önce elimize taze görüntüler ulaştı. Hakan Fidan yeni yönetimin lideri Ahmet Eşşera, daha, daha önce Golani olarak biliniyordu ama artık kendine Golani denilmesini istemiyor. E, basın toplantısından sonra e, Kasyum Dağı'nın manzarasına karşı çay içmişler, e, sohbet etmişler. Evet, şu anda o görüntüleri izliyoruz sayın seyirciler. Bu gö-
Daha önce de birlik e, mesajları verdiler Türkiye ile Suriye arasındaki çok önemli mesajlar vardı içinde.
evet, şimdi o, o, o evet, şimdi o çok önemli olan mesajlar olan basın toplantısına da gideceğiz ama o basın toplantısından sonraki görüntüler, o bütün dünyanın takip ettiği.
Bunlar e, Cemil Bey, bu tepeye e, Suriyeliler sekiz Aralık'tan beri akın ediyorlar. Burada çok yoğun Suriyeliler buraya gidiyorlar ve burada çay içiyorlar, fotoğraflar çektiriyorlar. Çok popüler bir tepe. Şimdi Hakan Fidan'ın buraya çıkması ve Şera ile birlikte çay içmesi bu tepenin popülerliğini de bir nebze daha arttırmış oldu.
Evet, İlker Komutan, bir askeri mesaj mıdır bu, stratejik mesaj mıdır, nedir bu?
Tabii bu e, Kasyun Dağı Şam'ın e, hakim noktası. Silahlı kuvvetlerde biz e, operasyonlarda hakim nokta diye e, tabir ederiz. Yani e, işgal edene stratejik bir e, taktik ve stratejik üstünlük sağlayan e, noktalara hakim e, noktalar denir. Burası da hakim tepesi. Şam ayaklarınızın altında, gerek askeri e, yönden, gerek coğrafi yönden, gerekse sosyal yönden e, çok e, hakim, e, önde gelen, e, orada meşhur bir yer. E, malumunuz Cumhurbaşkanımız da e, epey bir süre önce e, Emevi Camii'nde e, Cuma namazı e, kılacağını, kılınacağını ve Kasyun Tepesi'nde çay içileceğini, bunları zaten söylemişti. E, daha önce de MİT Başkanımız gitti, Emevi Camii'nde namaz kıldı. E, Dışişleri Bakanımız da e, orada Kasyun Dağı'nda çay içerek onun sözlerini e, yere düşürmemiş de oldular. Aynı zamanda da evet daha önce iki bin on iki bin on birlerde gittiğinde
MİT Başkanı da burada fotoğraf çekildi biliyorsunuz. Fotoğraf. Bu yok, bu gidişinde bir fotoğraf vardı. O burası değil miydi? Buradan bir fotoğraf verdi MİT Başkanı.
yok.
Olabilir ben şey.
Bir tepeden bir fotoğraf verildi ama aynı yer değil miydi acaba?
Belki olabilir. Net olabilir. Neticede e, burası dediğiniz gibi dünyaya da e, bir mesaj.
Evet,
Artık e, biz burada gerekeni yaptık. Bundan sonra oturup oturup çay da içiyoruz.
evet Cihan Hoca söylesin.
Yani finalinde keyiften çay da içiyoruz diye bir mesaj verdi.
Cihan Hoca söylesin, dünya ne mesaj alıyor bu çay içme görüntülerinden? Basın toplantısına geleceğiz.
E, tabii aslında önemli bir mesaj oluyor. Şunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla. Birincisi, artık Suriye'de yeni bir hükümet var. Onca yıl zor veyahut da otoriter dediğimiz halkını hatta soykırıma uğratmış bir e, devrin sonu sonrasında aslında halkın e, desteklediği bir devrimle iktidara gelen e, nasıl söyleyeyim yeni yöneticilerin artık e, Türkiye üzerinden nasıl bir ilişki geliştireceğini ve geleceğe dair çizilecek Suriye'nin yeni rotasında da Sayın Dışişleri Bakanımızla beraber çok önemli bir mesaj veriyorlar.
Ne, ne zaman olur Suriye'nin bayramı? Ee, yani Suriye Kurtuluş Günü herhalde bir bayram olarak kutlanacak. Bu ne zamandır bunun dönüş noktası?
Yani sekiz Aralık
sekiz Aralık öyle zaten.
sekiz Aralık mıdır?
Tabii sekiz
sekiz Aralık.
sekiz Aralık değil mi herhalde?
Aralık öyle. Onu zaten milli bayram mı ilan ettiler? sekiz Aralık'ı bir...
Yani resmi olarak da henüz etmediler ama edeceklerdir. sekiz Aralık artık kendilerinin istiklallerine kavuştuğu, huzura kavuştukları yeni bir dönemin kapılarının kendilerine açıldığı bir gün olarak tabii ki bayram olarak kutlanacaktır.
Evet. Şimdi bütün dünyanın e, gözünün üstünde olduğu basın toplantısını bir izleyelim. E, kravatla çıktı e, Suriye'nin yeni lideri. Bunun ne manaya geldiğini konuşalım. Evet, şimdi basın toplantısını izliyoruz sayın seyirciler.
Bugün Türkiye olarak tarihin doğru tarafında yer almış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün Şam'dayım çünkü en dar günlerinizde olduğu gibi bugün de sizleri yalnız bırakmayacağız. Bugün Suriye'nin yeniden istikrara kavuşması, Suriye topraklarında terör tehdidinin bertaraf edilmesi ve ekonominin güçlendirilmesi mümkündür. Suriye halkının ülkelerine geri dönüşü mümkündür. Bu amaçları hayata geçirmek için Suriye'de devletin tüm fonksiyonlarıyla ayağa kaldırılması gerekiyor. Türkiye olarak devlet kurumlarının yeniden yapılandırılması ve kapasite inşası alanındaki tecrübelerimizi aktarmaya hazırız. Suriye'deki yeni yönetimin verdiği sözleri hayata geçirebilmesi için fırsata ve imkana ihtiyacı var. Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması, Suriye'nin normalleşmesi ve ülkede güvenliğin sağlanması bakımından son derece mühimdir. Bizim diğer ülkelerden de üst düzey temasları teşvik edeceğini ümit ediyorum. Başta Arap ülkeleri olmak üzere tüm uluslararası toplum Suriye'deki yeni yönetimle angaje olmalıdır. Zaman bekle ve gör dönemi değildir. Bu vesileyle P K K Y P G'ye Suriye'de kesinlikle yer olmadığını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu terör örgütü Suriye halkının topraklarını işgal etmekte ve doğal kaynaklarını çalmaktadır. Geçmişte olduğu gibi bugün de DAEŞ'in Suriye'deki durumdan istifade etmesine asla izin vermeyeceğiz. Baas karanlığından kurtulan Suriye, P K K Y P G ve DAEŞ'i de topraklarından inşallah temizleyecektir. Değerli basın mensupları, İsrail'in mevcut ortamdan faydalanarak Suriye'nin topraklarını gasp etmesine de kesinlikle müsamaha gösterilemez. İsrail, Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermeli, bölgesel güvenliği daha fazla riske atmamalıdır. Biliyorsunuz şu anda P K K Y P G Suriye topraklarının üçte birini işgal etmekte. Kanunsuz bir şekilde bölgeyi adeta bir terör havzasına çevirmiş durumda. Kendilerinin e, uluslararası topluma sunduğu gardiyanlık hizmeti karşılığında uluslararası toplum da bu hukuksuzluğa göz yumuyor. Böyle bir alışveriş olmuş. Uluslararası sistemin terör örgütünü kullanmak için gerekçe gösterdiği DAEŞ tutukluları meselesinde de e, değerli dostumun e, Suriye yönetiminin yeni iradesi adına bu konuda da e, inisiyatif almaya hazır olduklarını bize söylediler. Gerekirse bu tutukluları devralma konusunda gerekli girişimi yapabileceklerini söylediler. Sayın Trump'ın çok büyük birkaç özelliği var. Bunlardan birisi net olması, Bu denkleme, bu probleme baktığı zaman şunu gördü. DAEŞ tutuklarından bir çözüm bulunduğu takdirde Amerikalıların burada kalmasına hiçbir lüzum yok. Dolayısıyla birkaç defa sisteme talimat verdi. Fakat Amerikan sistemi maalesef sadece Amerika'nın çıkarını değil, adını vermek istemediğim başka e, ülkelerin de çıkarlarını gözeten insanlarla dolu. Burada Amerika'nın çıkarları açısından bakıldığı zaman, bir matematik hesap yapıldığınız zaman, yani Türkiye mi önemli, P K K gibi bir terör örgütü mü önemli? Sayın Trump buradaki matematiği hemen görüyor dediler. Ben yeni dönemde Sayın Trump'ın daha kararlı, daha güçlü Amerikan çıkarlarını ve sadece Amerikan çıkarlarını öne alan bir iradeyle bu soruna daha farklı yaklaşacağına inanıyorum.
Sayın seyirciler, Hakan Fidan'ın konuşmalarını da izlediniz. Ee, şimdi Atagündüz Kurşun'a gidiyoruz. Atagündüz Kurşun olay yerinde büyük ihtimalle Emevi Camii'nin oralarda Hakan Fidan'ın Emevi Camii'ne gelip namaz kılması bekleniyor. Değil mi Ata? Doğru mu takip ediyoruz?
Biz de o şekilde e, aslında tahmin ediyorduk Cemil Barlas. İyi yayınlar diliyorum öncelikle size ve konuklarımıza. Evet, Emevi Camii'nin içerisindeyiz. Hatta arkamda da tam da giriş kapısı var. Saatlerdir buradayız ama e, aslında o başkanlık sarayındaki görüşmenin ardından Ahmet Eşşara ile yapılan görüşmenin ardından Emevi Camii'ne gelmesi bekleniyordu Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ama e, tüm e, meslektaşlarımız ters köşe oldu deyim tam değerinde. Kasiyun Dağı'na çıktı Ahmet Eşşara ile birlikte ve bin yüz rakımlı bu tepede Şam manzarasına bakarak kuş bakışı kahve içildi e, ve tabii ki ardından da buraya gelmesi bekleniyordu ama yayına başlamadan önce şunu öğrendik kesin olmamakla birlikte Emevi Camii ziyaretinin iptal edildi ve Şam'dan ayrılacağı veya ayrıldı şeklinde de bir bilgi geldi. Onu da paylaşmış olalım. Zaten e, caminin kapıları da kapatıldı. Sadece şu anda Türk basın mensupları burada. E, dolayısıyla da e, muhtemeldir ki e, bundan sonraki süreçte Emevi Camii'ne de gelmeyecek ama az önce haberimizde de izledik. Çok kritik bir ziyaretti. Çok kritik açıklamalar yapıldı. E, hatta ve hatta ilk kez e, Ahmet Eşşara e, takım elbiseyle karşıladı Hakan Fidan'ı. Bugüne kadarki kabullerinde böyle bir şey hiç dikkatimizi çekmemişti. Bazen haki elbiselerle, işte kamuflajlarla e, kendini ziyarete gelenleri, bazılarını kravat olmadan gömlek ve ceket kombiniyle karşılamıştı. E, bir taraftan giyim tarzı, bir taraftan da ilk kez bir e, bayrak konuldu. O da ay yıldızlı Türk bayrağımızdı.
E, bundan önceki heyetlerde de sadece yeni Suriye'nin bayrakları vardı e, arka tarafta ama ay yıldızlı Türk bayrağımız da ilk kez Başkanlık Sarayı'nda kullanılmış oldu. Hiç şüphesiz oldukça önemli bir ziyaret ve hemen ardından da açıklamalar yapılmıştı. Ve bundan sonraki süreçte artık Başkan Erdoğan'ın ziyareti bekleniyor. Çünkü herkeste bu kanı oluştu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da ne zaman gelir, Emevi Camii'ne mi gelir yoksa farklı bir yere mi gider onu da bilemiyoruz ama artık şu anda oluşan kanı bu. MİT Başkanı İbrahim Kalın gelmişti. Emevi Camii'nde namaz kılmıştı. Hatta e, Ahmet Eşşar'a e, şoförlüğü yapmıştı. Aracı o kullanmıştı ve bugün de Hakan Fidan'ı misafir etmiş oldu Suriye'nin başkenti Şam.
Ata, bir şeyi merak ediyorum sesim geliyorsa. Şimdi orada bir güvenlik endişesi yok mu? Türkiye'nin e, MİT'inin başkanı gidiyor, Dışişleri Bakanı gidiyor, büyük kalabalıklar. Hakikaten e, artık güvenlik endişesi kalmadı galiba, değil mi? E, sahadaki kontrol tamamen e, e, yönetimde olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii tabii kesinlikle ee, yani İdlib'deki gibi değil. Şimdi daha önceden e, ben İdlib'de de görev yaptım. Orası da H T Ş'nin kontrolü altındaydı ama İdlib bir kentti. Ee, orada güvenlik tedbirleri sıkıydı. Tamam, burada da oldukça sıkı ama şimdi artık geldiğimiz süreç itibariyle yeni bir Suriye'den bahsediyoruz. Dolayısıyla e, biz en azından bugüne kadar hiçbir şekilde bir e, güvenlikle alakalı bir açık veya bir olumsuzluk görmedik. Yani gecenin on ikisinde de dışarıda dolaşabiliyoruz başkent Şam'da. Sabahın köründe de dışarıya çıkabiliyoruz. Dolayısıyla e, hiçbir şekilde bir güvenlik e, sorunu yok. O nedenle yani zaten Türklere karşı da ayrı bir sevgi besleniyor burada. Çünkü her gittiğimiz yerde bunu görebiliyoruz, hissedebiliyoruz. Bugüne kadar siz bizi misafir ettiniz. Malum Ensar Muhacir ilişkisinin en iyi yaşandığı dönemdeydi Türkiye ile Suriye. Milyonlarca Suriyeli kapısını açmıştı. Açık kapı, kapı politikası izlemişti. Dolayısıyla şimdi artık onlar yavaş yavaş dönmeye başladı. Son rakamları İçişleri Bakanlığı açıklamıştı ama özellikle yaz ayına doğru, çünkü çocuğu okuyanlar var vesaire, işi var, gücü var veyahut da burada halen daha evi barkı olmayanlar var. O nedenle zaten Ahmet Eşşara'nın önceki dönemde yaptığı açıklamalar da şöyle bir ifade kullanmıştı. Yeni Suriye'nin inşasında, altyapısında Türkiye'den faydalanacağız, Türkiye'nin desteğine ihtiyacımız var demişti. Hemen şunu da söyleyeyim. Ee, Suriye'nin eli kanlı lideri, eski lideri diyeyim artık e, Beşar Esad e, kaçıp gitti ama geride yarısı yıkık bir ülke bıraktı ne yazık ki. Biz kuzeyinden güneyine, e, doğusundan batısına her bir tarafını dolaştık. Her bir tarafta on binlerce, yüz binlerce yıkık binalar var. Yani başkent Şam'ın hemen yanı başında bile, yani sekiz kilometre ötesinde işte Duma var. Orası yerle bir olmuş durumda. Hemen yanı başında Yermük mülteci kampı var. bir iki kilometre dışında Şam'ın.
Açık mı ses?
E, orası yerle bir edilmiş durumda. O neden Halep e, neredeyse yarısı yok oldu.
Ata, şunu merak ediyorum.
E, Hama e, Hafız Esad döneminde e, kırk bin kişi öldürüldü orada.
Hafız Esad dönemi diyorsun.
Evet.
Eski rejimin unsurlarıyla ilgili durum nedir? Yani bunlarla ilgili bir av, arama, sorma, e, yakalanan birileri.
Yakalanan birisi ya da.
Yani eski rejimle bir hesaplaşma var mı? Neler oluyor?
Şu an itibariyle böyle bir hesaplaşma yok. En azından sahaya yansıyan yok. Tabii ki e, H T Ş kendi içerisinde bununla ilgili bir çalışma yürütüyor mu bilmiyoruz ama zaten birçoğu kaçmış durumda malum. E, bunu bilmeyen yok. E, tüm ordu mensupları, ne bileyim e, güvenlik güçleri, işte hapishaneden bahsediyorduk. Mesela günlerce Sydney hapishanesinden konuşuyorduk. İşte onun bir gardiyanı yok mu? İşte cezaevi müdürü yok mu? Yetkilisi yok mu? Bunların hiçbiri ortada yok. Veyahut da yani eğer bir gözaltı süreci varsa, bir sorgulama süreci varsa e, hiç kimsenin haberi yok. O nedenle şu an itibariyle bir hesaplaşma söz konusu değil. E, zaten e, Ahmet Eşşara'nın açıklamalarında da şöyle bir çağrı vardı bütün Suriyelilere: artık burası özgür bir ülke, rahatça ülkenize dönebilirsiniz, burada yaşayabilirsiniz şeklinde. Anladığımız kadarıyla bu otorite sağlandı ve Ahmet Eşşara da o nedenle ülkelerine çağırıyor artık yurt dışında olan, yani sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir tarafına giden iç savaşla birlikte bu insanları Suriye'ye tekrar çağırıyor. Şu anda sadece burada düşünülen, ben daha önceki yayınlarda söyledim, işte Trump açıklama yapıyor, İngiltere açıklama yapıyor, Fransa, İtalya vesaire Avrupa ülkeleri açıklama yapıyor ama hiç kimsenin umurunda değil inanın bu. İnsanlar şu anda halen daha Baas rejiminden ve Esad rejiminden kurtulmanın sevincini yaşıyor. Bir taraftan da tabii ki H T Ş'ye yönelik ilk birkaç gün içerisinde böyle bir ön yargı vardı ama o ön yargıların da kırıldığını söyleyebiliriz. Çünkü yine o yapılan açıklamalar bunda çok etkili oldu. Hiç kimsenin dedi inancına karışmayacağız. Çünkü e, inanç olarak oldukça farklı bir ülke. İşte Hristiyanların yaşadığı, e, Nusayrilerin yaşadığı, Şiiler, Sünniler, birçok etnik e, kesimin yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz. Hiç kimseye karışılmayacak dendi. Hatta evet. ve hatta iki gün önce de bir protesto gösterisi düzenlendi. Onu da söyleyeyim. Emeviye Meydanı'nda e, seküler e, kesim e, bir miting yaptı orada. Dediler ki biz askeri yönetim istemiyoruz. E, laik bir yönetim istiyoruz. Sivillerin de aralarında olduğu bir yönetim istiyoruz şeklinde. Ona bile müdahale edilmedi. Yani e, orada H T Ş üyeleri evet. mitingi sadece izlemekle yetindi. Dolayısıyla şu anda sadece yeni Suriye'nin adımları atılıyor. Türkiye'nin de desteğiyle Suriye'de.
Ata Gündüz Kurşun. Şimdi Nazif Karaman'ın e, merak ettiği bir şey var. Evet.
E, Ata, bu e, Dışişleri Bakanımızın çıktığı tepe neden önemli? Yani o manzarası mı orayı önemli kılıyor yoksa? Çünkü Suriye halkının da hafta içi gördük ki hep oraya akın ettiklerini izledik. Orada çıkıp çay içen, fotoğraf çektiren. O, o tepe neden önemli?
Önceden yasak mıydı? Onu da
Evet, yani o
Hemen anlatalım.
Önceden bir yasaklı bir yer miydi?
Şöyle şöyle bir evet. geçmişten başlayalım.
Evet evet yasaklıydı. Hatta çok çok önceye gidecek olursak ilk ilk kardeş kanının döküldüğü topraklar aslında olarak Kabil'in e, Habil'i öldürdüğü topraklar ama günümüze gelecek olursak iki bin on bir yılına kadar, yani Suriye'deki iç savaş başlayıncaya kadar insanların e, çıkıp nefes alabildiği, çay kahve içebildiği, Şam'ı kuş bakışı izleyebildiği bir tepeydi.
Habil, Kabil.
bin yüz rakımlı bir dağdan bahsediyoruz. Ama iç savaşla birlikte o tepeye artık insanların gidişleri yasaklandı. Kasiyun Dağı'na hiç kimsenin e, gitmesine izin verilmedi. O manzaradan insanlar mahrum bırakıldı. Hadi onu da geçtik, e, yasaklanabilir, ülke yönetiminin takdiridir. Ama e, onun tepesinde bir radar üssü var. Hatta İran'ın da desteğiyle e, katil Esad rejimi o dağa, e, Kasiyun Dağı'na bir karargah kurdu adeta. Duma'daki, Doğu Guta'daki ve Dara'daki insanların üzerine o noktadan bombalar atıldı, sarin gazlar atıldı. Yani bu gerçekten ben boğazım düğümlenerek söylüyorum. Katliam merkezi olarak kullandı. Yani katil Esad rejimi iki bin on birden iki bin yirmi dört yılına kadar o dağı, e, o kutsal dağı öyle söyleyelim. Çünkü o dağın eteklerinde de birçok evliyanın mezarı var, e, türbesi var, İslam alimlerinin, tasavvuf ehillerinin e, mezarları var. Oralara da gittik biz. E, o kutsal mekanı adeta bir karargah ve ölüm merkezi olarak kullandı. İşte o nedenle de rejimin sona ermesiyle birlikte biz de gittik oraya, birkaç sefer çıktık hatta. Artık insanlar on üç yıl aranın ardından tekrar Kasiyun Dağı'na çıkıyor ve Şam'ı da kuş bakışı izleme imkanına sahip oluyor. Aslında Ahmet Eşşara ve Hakan Fidan'ın orada poz vermesi de ve Şam'a kuş bakışı bakıp kahve yudumlaması da bir nevi çok anlamlı bir mesaj olarak algılandı.
Evet, Ata Gündüz Kurşun, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Herhalde Hakan Fidan gelirse e, yine sana e, bağlanırız. Onun dışında da her an gelişmeler oluyor. Bir şey olursa nöbet yerindesin. Sana çok teşekkür ediyoruz. Ve iyi geceler.
Tabii ki hazırız.
Evet, görüşmek üzere diyoruz.